Bir adam karısını ve onun sevgilisini öldürmekle suçlanarak haksız yere hapse atılır. Günlerden bir gün hücre duvarına ismini kazımaya çalışırken beklenmedik bir şekilde duvardan küçük bir parça kopar. Bu olay üzerine duvarın oldukça dayanıksız olduğunu fark eder ve kafasında parlak bir fikir belirir. Hemen harekete geçerek hücresine asılı bir posterin arkasından tünel kazmaya başlar. Her gün açık hava saatinde duvardan çıkardığı molozları gizlice avluya serpiştirir. Bu planı tam 20 yıl boyunca sabırla sürdürür. Sonunda bir gece sağanak yağmur eşliğinde eşyalarını toplar ve kazdığı tünele girerek kaçışa başlar. Tünelin sonunda kanalizasyon borusuna ulaşır. Boruyu kırmak için taşı yıldırımın gürültüsüne denk getirerek birkaç kez vurur ve sonunda boruyu parçalamayı başarır. Ancak dışarıya ulaşmak için metrelerce pisliğin içinden sürünmesi gerekir. Keskin kokudan defalarca kusar ama yılmadan devam eder. Yaklaşık 500 metre boyunca borunun içinde ilerledikten sonra sonunda dışarı çıkar ve özgürlüğüne kavuşur. Ertesi sabah hapishane müdürü mahkumun hücresine girer ve posteri kaldırınca arkasındaki devasa tüneli görür. Hemen arama başlatılsa da adam artık çok uzaklardadır. Eğer sen de bu zekice planı etkileyici bulduysan like at, abone ol ve yorumlara fikrini yaz.